Merhaba arkadaşlar, Kayalar İş Başında kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mavi güçle çaydanlık temizliği yapacağız. Öncelikle çaydanlığıma bolca sıkıyorum arkadaşlar. Sonrasında sarı bir sünger yardımıyla ovalayacağım. Çaydanlığım uzaktan temiz gibi görünse de arkadaşlar sabah kızartma tenceresinin yanındaydı. Sabah da evde kızartma yapıldı. Üzerinde bayağı bir yağ ve su lekeleri var. Ben yağ lekesinde mavi güçün çok etkili olacağını düşünmüyorum ama su lekelerinde etkili olacağını düşünüyorum. Ve çaydanlığın şu lülük kısmında da hafif bir paslanma var. Onda birazcık etkili olacağını düşünüyorum. Çaydanlığımı güzelce ovalıyorum arkadaşlar. Mavi güçte şu an için gözlemlediğim kadarıyla sevmediğim tek bir şey oldu. Çaydanlığın üzerine sıkar sıkmaz hemen akıp gidiyor. O yüzden ara ara sıkmam gerekti arkadaşlar. Hatta bolca sıktım diyebilirim. Çaydanlıklarımı duruluyorum şimdi arkadaşlar. Ben size şöyle anlatayım. Mavi güç çaydanlık temizliğinde pek etkili olmadı. Pas ve kireç lekeleri olduğu gibi kaldı diyebilirim. Ben çaydanlık temizliğinden memnun kalmadım açıkçası. Yağ lekesini geçirmesini beklemiyordum ama pas ve kireçte etkili olacağını düşünüyordum. Onda da olmadı maalesef. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.